Bir sazan yok. Çok güzel bastı. Olta nereye gitmiş? Neye gelmiş bil bakalım. Sosis. <laughs> Arkadaşlar sosise gelmiş. Bu hınzır sosise gelmiş. <laughs> Güzellik. <laughs> Sen sosis mi seviyorsun ya?
Koşunca ben de niye koşuyordum?
Olta. Demin buraya bir tane mantarlı olta yapmıştım. Şöyle. Şuraya bir tane <laughs> sistem. Kurşuna bir tane şey taktım küspe. Eskilerden. Ve sosis. Ama tütsülenmiş sosis. Ondan kıydım. Çok ağır bir kokusu var. Herhalde ona geldi. Olta yere düşmüş. Şu kenara doğru götürmüş. Baktım olta yerde. Şamandıra da kenara çekince götürememiş demek ki. Kenara doğru götürmüş. Yani bir kiloluk bir balık. Tam akşamüstü güzel bir moral oldu. Şimdi tekrar yenileyelim bakalım. Evet. <laughs> Yine aynı yere gitti. Aynen şöyle koymuştum. Güzel bir sürpriz oldu. O zaman devam ediyoruz abi. Evet, saat altı buçuk. Üç tane balık aldım. Yani fena değil. İleride de balık atladı. Tam kadraja girdi.
Yani şu an için iyi. Son <laughs> vakitte biraz daha toparladım yani. Balıkla alakalı. Tabi balık gelince isterseniz insan motive oluyor. Neşesi yerine geliyor. Ve bu türlü çekim yapmak bile zorlaşıyor. Boş boşuna sanki bir şeymiş gibi. Şurada arkadaşlar balık çekiyor zannedersem. Ya da ota takılmış. Bu da çok ota takılıyor zaten. Devam ediyoruz ava. Mantarlı güzel iş yaptı. Bir kilo civarında bir tane balık aldım biraz evvel. Tütsülenmiş sosise geldi. Garip. <laughs> Sazan işte, anlaması zor. Her şeyi yiyebiliyor. İstikrar yok. Diyorum ki toparlanayım gideyim. Hava çok bozuk oluyor. Sonra bir bakıyorum hava iyileşmiş. Biraz daha diyorum diyorum. Hava tam karardı, kararmak üzere bir on on beş dakikası falan var. Hoş. Çok güzel bastı. İşte beklenen vuruş buydu. Hadi. Evet. Ey. Bunu canlı canlı alayım istedim.
Oo. Arkadaşlar, güzellik. Dostlar çok güzel bir vuruş aldım. Buradaki boş takipten tamamını almış. Götürmüş çalıya taktırmış. Ama çekerken koptu yani. Güzel bir balıktı eminim. Neyse devam edelim. Biraz gaza getirdi. Saat on civarı. Hava biraz sakinledi. Gölde çok fazla dalga yok. Tam böyle ideal bir hava var. Bakalım sıkılırsam çeker giderim yani. Tekrar son kez bir yeniledim. Ona göre eğer birkaç vuruş alırsam biraz daha beklerim. Devam edelim.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
Hadi bir daha vursun.
Geldi beri geldi beri. Al al sen onu. Takar bir yere.
Burada burada burada. Sıkıntı yok.
Ha, yakın.
Burada burada.
Nerede?
Şans. Bırak. Kepçeye gel. Gelsin, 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 gelsin. Yanda, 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 yanda. Yanda o alamadım. Güzel. Yakala, yakala. Tamam. Evet. Yakışıklı bir sazan geldi. Yakalanmış. Küçük kanca. Öbürü de kuyruğa geçmiş.
Şurada geçti.
He?
Şurada geçti. Kepçe çırpınınca kepçe geldi. O zaman geçti.
Vuruşunu tam yakalayayım dedim ama şöyle yakışıklı bir sazan arkadaşlar. Şöyle ışıkta çekelim. Şöyle güzel bir sazan geldi. Bir buçuk kilosu var. Sevgili dostlar, av kötü başladı ama akşam telafi ettik. Şu an saat on iki. Saat on bir gibi kiloluk balık aldım. Güzel bir sazan. Yani vuruşunu tam çekemedim ama kayda başlattım zannediyordum. Başlatmamışım. Ama yine çekerken sudan çıkarttıktan sonra hemen videolarını alabildim. Gitmekten vazgeçtim zaten. Yarın sabah da denerim. Saat on on bir gibi toparlanırım diye düşünüyorum. Yani akşam balık oluyor burada. Balık yapıyor. Yani çok geç geliyor balık. Şöyle ortalamaya vurursan beş altı saatte bir balık geliyor ama küçük gelmiyor. İsrail sazanı yok. Yani vuruş olmuyor. Vurduğu zaman da mutlaka alıyor. Böyle bir gölet. Şu an moralim biraz düzeldi. Dört tane balık koydum fileye. Limit üstünde. Yani en küçüğü bir kilonun üzerindedir. İlerleyen saatlerde Ne olur bilemem. Dostlarım saat bir buçuk. Yatma vakti geldi. Dün de uyuyamadım. Şimdi yatayım. Böyle beş gibi kalkarım. Hepinize iyi geceler. Sabah görüşürüz. Çekmemiş ya, çekmemiş.
Ha evet.
Arkadaşlar, sabah şöyle bir sazan geldi.
Öyle bir şey. Sabah sabah de.
Korkuyor. Şey bekliyormuş, bizi bekliyormuş herhalde. <laughs>
Kenar.
Yaylı mı?
He.
Benim yaylı takım. Bak şu gelen takım.
Boş. Başka takımdan.
Birinin takımı kopartmış. Boncuğa vurmuş.
Allah Allah.
Şey yaparken benim yaylının araya sokmuş.
Yayın araya girmiş. Ya. Ben böyle çok ben böyle çiğ de çok tuttum.
Çok enteresan. <laughs> Yeni mi takılmış buna?
Yeni yeni ya, sabah çekimi.
Bu takım önceden kopmuş herhalde, onu almış o.
He, onu almış, o da
Evet.
Evet.
geçerken bizimkine takmış.
Evet.
Nasip işte.
Geçerken siz
Hani
Arkadaşlar hepinize günaydın. Sabah yedi buçuk. Biraz geç yatınca kalkalım. Saat beş gibi, beş, beş buçuk gibi kalktım ve ortalarda hareketlilik yok. Bir saatte, bir buçuk saatte olmuşum. Saat buçuğa doğru iki kiloya yakın bir tane aldım sabah. Ortalık birbirine karıştırmış. Kamerada kayıt yapamadım çekerken. Uyku sersemi olunca bir tane güzel balık aldım sabah. Devam ediyoruz.
Saat on buçuk. Suda çarşaf gibi oldu. Çok sakin bir hava var. Bayağı da gelen insanlar var karşılarda. Aileler var. Kampçılar var. Evet. Levrek de burada av peşinde. Dur. Asıl bakalım. Yavaş yavaş.
O da gör.
Ota mı girdi? Büyüktür. Geliyor geliyor.
Geliyor. İşaret takılmış. Götür lan hani. Asılıyor mu?
Demin asılıyordu ya.
Koptu bir.
Evet, gölden canlı yayın, balık gelmiyor. Kaç? otuz beş kırk kilo falan. Şimdi İsmail Hoca beline aldı.
Göz gel.
Balığı çekecek. Evet. O seni suya götürmesin.
Topla hocam.
Ne için diyelim.
Devam et abi, otta ya.
O, olsa boşalır ya.
Ya ip sünüyor.
Şimdi kopar.
Misine hop, koptu mu?
Koptu.
Neyse.
Döner misin lan?
yetmiş beş kiloluk balık kaçtı. Şok.
Döner lan.
Arkadaş Galatasaraylı balık tutmuş. Bir tane. <laughs> Dostlar, bir avın daha sonuna geldik. Kısaca özetleyeyim. Güzel bir av oldu. Güzel büyük balıklar aldım. Nadir geliyor ama yani üç dört saatte bir balık geliyor ama küçük balık hiç gelmedi. Güzel trofeler yakaladık. Kimini çektim, kimini çekemedim. Ama genel itibariyle zevkli bir av oldu. Keyifli bir av oldu. Bundan sonraki meralarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.